Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yemlerini verdim. Kümesleri kapatıyorum. Bu çılgın beni biraz yordu. Neden girmek istemedi bilmiyorum. Onu içeri atalım. Şöyle geç. Evet. Hayır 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 hayır. Bakın yine çıkıyor. Şöyle bir kümesleri göstereyim sizlere. Bu karışık kümesimiz. Beyaz Hint horozumuz tam olarak horoz olmadı biliyorsunuz. Babasına maalesef öldü. Bu yüzden bunlar karışık sürüyle geziyor. Biri bir. Bu bir. <laughs> Biri bir diyorum. Bu da iki. Bakın şöyle karışık kümes. Orada Hint horozumuz. Şurada kel boyunlu horozumuz. Kel tavuklarımız, Hintlerimiz. Astroloplar, keller. Burası böyle karışık bir kümes. Birkaçı burada yatıyor. Evet. Bu da teyzemin bana verdi zaten, hatırlıyorsanız. Evet, bunlar burada. Bunlara kapadım. Gördüğünüz gibi. Şunları kapatıyorum. Herhalde dışarıda başka kalmadı. Hintler dışarıda şu an. Kapıları açık gördüğünüz gibi. Şöyle. Geri yukarı çıktı. Biri burada. Aslında bu da geçerse Hintlere kapatacağım. Fayomileri açacağım artık. Gördüğünüz gibi bu da Asil'in oğlu. Horozumuz maşallah. Evet, sen de içeri girsen de kümesleri kapatsan. Neyse, birazdan geçer arkadaşlar, ben kapatırım. Şöyle bir bakalım. Burada civcivlerimizi kapadım. Yine yemledim. Şöyle şu aradan şöyle gösterebilirsem. Evet. Tavuğumuzun da yüzü kızarmış bakın. Yumurtaya yakın. 11 adet civcivi. Maşallah. Bunları da yemledik, kapadık. Şöyle yukarıdan da çekeyim sizlere. Evet, teller görünecek ama olsun, göründüğü kadar. Kapadım çünkü açarsam dışarı çıkacaklarını zannedecekler. Evet, zibrit. Tek zibritim. Maalesef hepsi öldü. Bu kaldı tavuk. Mavicin. Bu kendi başına takılıyor hep dışarıda arkadaşlar. Bu diğer kümes. Bunları da kapadık. Şöyle bir göstereyim sizlere. Evet. Burada bir tane mavici yatıyor onlarla beraber. Bu da karışık kümes. Şöyle bakın. Çoğunlukla koyu renkliler burada. Astrolop horozum. Şöyle keller var. Kırmalar.
Bir tane mavici dediğim gibi şu öndeki Australop horozumuz. Şöyle göstereyim size. Maşallah hepsini. Bunları da kapadım. Şöyle devam edelim. Hepsini bu arada size çekebilirim. Böylelikle. Yumurtaları da topladım bugün. Alıcısı var. Bir foremiler kaldı. Bir de mavileri dışarıdaki mavilerden aldım. İçeridekilerden almadım. Artık mavileri de açıyoruz bu arada. Bir tane de ispenç yumurtası vardı. İşte. Şu da ispenç yumurtası gördüğünüz gibi. Şöyle birazdan mavilerin kendi kümeslerinden de yumurtaları alacağım. Şimdi gurklar dışarıda tabii ki. Bakın. Beyaz gurk ve civcivleri. Maşallah. Ama hepsi aynı büyüklükte değil. Ya bir şaşırıyorum nasıl <laughs> aynı şekilde büyümüyorlar. Maşallah bakın bazılarına kocaman. Yani benim bütün tavuklarım genelde büyük zaten. Hani küçük ırk tavuk sevmiyorum. Sürüde karışık ve büyükleri seçiyorum. Bazıları çok büyük. Evet, Hint kırması vermişler. Hiç sevmediğim. Alın bu bir. Şuradaki iki. Ve tavuk olacaklar belli. Bunlar da sürekli gurk gurk olacak. Aha. Ben yumurta tavuğu istiyorum. Bunlar. Ama tabii arkadaşlar evet anneleri kümesimizin kıdemli tavuğu. Biraz hata bende. Neden diyeceksin? Çünkü ben karışık sürüye Hint attım. Aslında beklenen son. Normalde kelle Plymouth horoz vardı biliyorsunuz. Sonra ben gittim yabancı kan Hintlerden birini attım ve tabii ki de böyle Hint kırmaları çıkar. Bakın keller zaten var. Maşallah. Şöyle bunlar daha geziyor. İçeride değil. Bugün evdeki odada baktığım civcivler. Bakın bugün bu tavuğu getirdim. Sürüye karıştırdım. Biraz tabii kavga ettiler ama alan geniş ya. Tavuk bir şekilde ve rahat. Ufakken onları bir de soğuktu. Evde baktım. Boş bir oda vardı evin altında. Orada baktık. Bakın kocaman oldular. 11 Nisan çıkımlar bu arada. Bunlarda da biraz büyüklüklerinde dengesizlik var. Bakın şu siyah maşallah. Arkadaki kele bakın. Bir de şuna bakın. <laughs> Bu da kel. Bu kel de sanki kırma. Hint kırması ve kel karışımı gibi. Şurada bakın kel. Evet. Artık rahat rahat her yere gezebilir. Evde de şeye bağlıyordum bazen ayağını. Başka ufak civcivler vardı diye. Şimdi burada rahat rahat gezsin. Bir de bu tavuk amcamın hatırlıyorsanız. Yumurtaya geldiği anda amcama göndereceğim zaten.
Evet. Sendilerle beraber yatan, normal sendilerle beraber yatan karışıklar. Evet. Eskiden, <laughs> yani eskiden dediğim birkaç ay önce sadece sendiler yatardı Plymouth horozuyla. Şimdi bakın kel var. Siyahlardan var. O arkadaki siyah Hint kırması bakın. Beyaz Hint horozumuz maşallah. Babasından daha boylu poslu. Kocaman olacak. Hala tabii ki yavru. Bildiğiniz üzere. O yüzden hani horoz olmadı tam anlamıyla, ötmüyordu daha. Şöyle maşallah onlara. Evet, siz bugün buradasınız. Bunlara da kapadık. Evet, şöyle kapatalım. Evet, bunlar tüm gün açıktı. Maviler. Evet, çekil, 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 çekil. Çekil. Çekil bakayım, çekil. Evet, girebilirsem. Girdim herhalde arkadaşlar. Hepsi şurada yatmış. Tünemişler. Yumurtalara bakalım. Evet. O fol zaten. Biri bu mavi. Şurada küçük. 3 tane. Bugün 3 adetler. Buna da şükür. Bunları alayım. Dışarıdan da 2 tane mavi aldım. Toplamda 5. Çünkü artık biz mavileri sabahtan açıyorum. Çünkü horozu sattık. Komşuya sattım. Şu an için ben kendi horozum yok. Teyzemin horozu var. Yumurta alacağım zaman, birileri yumurta istediği zaman teyzemin horozundan alıyorum yumurtaları. Evet. Şunları ekleyelim. Tamam. Evet. Devam edelim. Evet. Hintleri kovalayayım da. Hadi. Git. Git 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 git. Git. Evet, diğerini de kovalamam lazım. Ha, şunları da göstereyim size. <laughs> Bunlar da ne zamandır sizlere görüntülemiyorum. Açarsam çıkacaklar ama. Hintler ve 2 tane kel. Burada da beyaz horozum var. Şöyle bir odaklayabilsem. Ama bir dakika ya. Daha güzel sizlere daha güzel çekebilmek için biraz <laughs> çekil, çekil. Çekil, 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 çekil. Hayır, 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 hayır. Hayır, izin vermeyeceğim. Evet, şöyle. Bakın, işte hayır, çıkmak yok. Bakın şu suları sürekli döküyorlar, altı çamur yapmışlar. Evet, onlar ferik. Bakın biri bu, biri bu. Şu horoz. Bu da beyaz horoz zaten. Bu da zaten fena kapıştılar arkadaşlar, buyla bu. Oh, onu zar zor iyileştirdim. Bakın kafası yeni yeni düzeliyor. Şu kel. Şu da kel.
Bu zaten satarım. İsteyene şu kırmızı renkli olan kalacak. Yeni damızlık kel şu renk olsun. Beyaz şu renk denedik. Bu sefer de bu renk damızlık. Evet, bunlar da son durum böyle. Çekilin. Hayır, yasak, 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 yasak. Evet, şu koyumileri açalım. Çıksınlar. Heh. Evet, öbür tarafta da anaçlar var. Hayır. Hayır, deli vallahi bunlar deli arkadaşlar. Ama seviyorum. Yumurtacılar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın. 7 adet 8 tavuğum var. Bunları avucuma alabilir miyim? Bu da yeni başladılar arkadaşlar. Daha birkaç aylıklar zaten. Aslında alabilirim ama yok. <laughs> Alamıyorum. Anca birinin yardımı gerekli. Şöyle bir tane daha alsam. Bir tane kalacak. Neyse. Şu kadarını aldık. Anaçları da birazdan açacağım. Geri geleceğim zaten. Şöyle bunları ekleyeyim oraya. Evet, Hintler hazır geçmişken kapatacağım Hintlere hemen. Yoksa Foyami horozla birbirlerine dalarlar. Ve hiç istemediğim bir şey. Evet. Şu taşı çıkarayım önünden, kapanmasın diye taş koyuyorum. Tamam. Şöyle. Geri kalanları alayım. Şu yemliği çıkarayım da dışarıda yemlesinler. Evet. Bir adet kalmıştı. Ha, şu çılgınları çekeyim size. Benim ispençlerimi. Bakın. İki horoz iki tavuk kaldılar. Maşallah onlara, sıcaklamış onlar da bakın. Evet, şimdi devam edelim. Şu foyamileri de anaçları açalım. Tabii bu anaç baba horoz oğlunu kovalıyor. Çık. Hadi çık. Çık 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 çık. Bakalım bugün yumurta var mı? Evet, bir fon zaten bir tane varmış. Dün iki adet çıkardım. Bakın aradaki farka. Anaçlarla yavruların. Çekmediğim Kalmadı kümeslerde. Şöyle. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Evet, yumurta hasılatımız bugün bu kadar arkadaşlar. Bütün kümesi göstermek istedim size. Bugünlük bu güzel videonun sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.